Sonra iki takımla ilgili bilgilere devam edeceğiz. Hava atışıyla mücadele Ankara'da başladı. Yine tabii düne benzer bir pozisyon oldu.
Türkiye Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nde, ING Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nde fark yaratan isimlerden biri.
Uzaklardan Fitzgerald'ın basketi. 3 sayılık isabet. Şevon Tezelius. Teşeris. Q-Wallace'ın baskısı var. Teşeris. Driblingi kesti. Orta mesafe atışı başarılı. Teşeris'in basketi. Savunma reboundını aldı. Fitzgerald. Helin. Q-Wallace. Henüz sayısı yok. Hisman'ı gördü. Bu atışları sever Hisman. Basketi de buldu. Orta mesafe atışı. Eli de çok yumuşak fiziğine göre. 6. sayısı olduğunun da. O da ikinci çeyrekte skor anlamında katkı vermeye devam ediyor. 2'de 1. Kendi reboundunu aldı. Queen Ekpo adeta uzadı. Basketi buldu. En skorer oyuncusu şu anda. Fitzgerald çok hızlı taşıdı topu. Orta mesafe atışı başarılı. Fitzgerald'ın basketi. O da uzun bir aranın ardından basket buldu. 8. sayısı Fitzgerald'ın. Oyunun içinde kalmak adına Teşeris. İki perde birden gelmişti tepede. Zelius'tan harika bir pas. Nereden geçti top öyle? Queen Ekpo basketi buldu.
Antalya Toroslar Basketbol'un 10 top kaybı var. Çankaya Üniversitesi'nin ise 5 top kaybı var. Queen Egbo ile başladı. Bu arada Queen Egbo da 3 faul alarak tamamlamıştı ilk yarının sonunu.
Çok iyi top çevirdi Antalya Toroslar Basketbol ve Fitzgerald'ın üçlüğü geliyor. Üçüncü çeyreğe basketle başladı Antalya Toroslar Basketbol.
Diğer tarafta da TŞRS.
Zelius. Queen Ekpo yükseklerden aldı. Queen Ekpo. İşte Queen Ekpo da farklı bir atletiklik katıyor, atletizm katıyor. Müthiş bir son çeyreğe doğru gidiyoruz. Ankara'da Fitzgerald. Top yine onda. Fitzgerald, Q Wallace. Top Isman'da. İkili sıkıştırma geldi. Isman'dan çok iyi bir pas. Melike Bakırcıoğlu'nun basketi. Fark 1'e iniyor. Antalya Toroslar Basketbol geri geldi.
Çankaya Üniversitesi'nin faul hakkının olduğunu söyleyelim.
Top yine Ayşe'de. Son çeyrekte Melike Tuğba'dan çok şık bir fake ve basketi buldu Melike Tuğba.
Sakin kaldı ve çok akıllıca basket Melike Tuğba Ural'dan.
Çok akıllıca bir basket. Ayşe Cora. Ayşe yüklendi. Atışı isabetli değil. Queen Egbo, Queen Egbo, Queen Egbo. Ben buradayım diyor. Döndü bench'e. Ben buradayım diyor. Hücum reboundları üst üste bulduğu basketler.
Tabii bu mola hakkı kalmadığı için de
Yani top tabii tam şimdi oradan oyuna sokacak. Son top artık. Teşeris. Teşeris uzaklardan. Teşeris kaçırdı. Antalya Toroslar basketbol kazanıyor. 77-76. Antalya Toroslar basketboldan
müthiş bir galibiyet.
çok çok önemli bir galibiyet. İnanılmaz bir maç Ankara'da. İşte Hisman. Ekranlarda Fitzgerald 32 sayısı var.